Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, ALES üzerine çok fazla video istiyordunuz. Ben de biraz müsait olduğum zamanım olduğu için hızlıca bir konuşmak istedim sizlerle. Sonuçlar açıklanalı yaklaşık bir iki hafta kadar oldu. Fakat bu süreçte <clears throat> bazı okulların işte yüksek lisans başvuruları açıldı. Ne bileyim işte dil sınavı başlangıcı tarihi falan değişti. Kısacası biraz kovalamam <laughs> gereken şeyler vardı. Bir de şöyle bir şey var. Hani bir şeyi fiziksel olarak yaptığınızda evet fiziksel yoruluyorsunuz. Fakat zihinsel yorgunluk daha kötü bir şey. Bunlarla ilgilenirken birazcık hani bu süreci anlatmaya ya da neler yapabileceğinize dair fikir vermeye kendimde bir güç bulamadım. O yüzden yeni çekiyorum bir videoyu. Evet, umarım bundan sonra gireceklere de yol gösterici bir video olur. Ben 90 puan aldım. Küsuratı da var. Ve nasıl bu puanı aldık? Beni zaten bu puanı taşıyan şey 50'ye 0 matematik yapmaktı. Siz nasıl yapabilirsiniz? Ya da buradaki tüyo nedir? Arkadaşlar yaklaşık bir 3 hafta kadar bir süre zarfında hazırlandım. Hani ciddi ciddi zaman verdim. O zaman zarfında yaptığım şeyler beni sınavda cidden rahatlattı. Tabii bunlara da girmeden önce ben kimim onu söyleyeyim. Ben Tunç Kurt sevgili arkadaşlar. Hacettepe Üniversitesi Matematik Bölümü mezunuyum. Bu sene mezun oldum. Şimdi benim buradaki avantajım tabii ki matematik. Evet, şey gibi oldu. YDS'ye çalışıyorum şimdi. Ben de bakıyorum işte nasıl yapmışlar, hani kim kaç puan almış, tavsiye verenler varsa dinleyeyim diye. Hoşuma da gidiyor böyle videolar. Genç bir arkadaş vardı orada. İlk girişinde 80 almış. Arkadaşlar YDS sınavından. Ya dedim yani 80 alsam yeter, hani bir daha uğramam bile YDS'nin kapısına. Ben de ilk ALES'e girdiğimde 2019 3'e girmiştim. 85 almıştım ilk ALES'imden. Bundan 90'a çıktı işte. Hani dedim orada 80 almış kız süper, hani bir daha girmezdim YDS'ye. Fakat kız sanırım dilci bir arkadaşmış. Hani o bakımdan düşününce evet gayet rahat bir puan aslında, alabileceği bir puan. Hani temeli var. O yüzden niye söylüyorum? Ben de bir matematik bölümü öğrencisi olarak hem de bu alanda özel ders vermem, işte konu anlatımları vesaire yaptığım için evet bu işin içerisinde olan aktif bir bireyim. Dolayısıyla bunu yapmam normal bir şey. Hani anormal bir durum yok. O yüzden hani burada 50'ye 0 yapmış o'luk bir durum söz konusu değil. Fakat vereceğim tavsiyelerde sizi buraya getirebilecek. Ha niye 90 aldım madem 50'ye 0? Türkçenin içine ettim arkadaşlar. Hani cidden ettim. O makarna sorusu vardı. Girenler vardır. Yani Allah kahretsin o makarnasını da sosunu da, bir dağcı mıdır nedir? Bir sinir etti beni o şey sözel mantık soruları. Orada biraz sürtüştüm. Çok zamanım gitti. Türkçem biraz allak bullak oldu kısacası. Evet. Yapabileceğimiz şeyler ne? Şimdi ben arkadaşlar kalan son 3 haftalık süre zarfında sıkı bir şekilde çıkmış soruları çözdüm. Bu süreçte hiçbir zaman bir kaynak alıp elime soru çözmedim. Onu söyleyeyim. Hani X yayın evinin kaynağını alıp ya da ne bileyim başka bir yayın evinin kaynağını alıp denemesini alıp çözmedim. Dediğim gibi çıkmış sorular fazlasıyla yeterliydi benim için. Zaten arkadaşlar Türkçesi fazlasıyla yeterli şimdiye kadar olan çıkmış soruların. Hani ekstra bir Türkçe soru bankası almanıza veya Türkçe ile ilgili bir şey yapmanıza gerek yok. Oturup sadece soru çözmeniz yetiyor. Bu benim alanım değil. O yüzden kendim için yeterli olanı söyleyip matematik için yorum yapacağım.
Dediğim gibi matematik için yine çıkmışları çözdüm. Ekstra bir kaynak çözmedim. Ha, bu birazcık bir özgüven vardı. Hani ya ben bu işi yapıyorum, yaparım, matematik hallederim falan özgüveni vardı. Hem de şöyle bir şey var şimdi arkadaşlar. ALES'in ne istediği açıktır. Hani YKS sınavında evet her sene bir farklı bir soru geliyor. Her sene farklı bir varyasyon görüyoruz. İşte çeşitli şekilli şukullu sorular. Ama ALES'te böyle bir şey yok. Hani 2018'de ne sorulduysa, 2012'de hadi ne sorulduysa tabii birazcık değişiyor soru formatları fakat genel haliyle bizden istediği şey belli. Ve ALES matematiği yormaz arkadaşlar. Hani KPSS matematiği ciddi anlamda benim böyle enerjimi çekiyor. Bir canımı alıyor artık, bunu alıyorum soru çözerken. Çok yoğun. Ama ALES matematiği böyle değil. 50 soru 2021 ALES 1 için konuşuyorum. Çok rahat akarak gitti. Hiçbir soruya bir kere daha dönüp bakmadım. Hani arkadaşlar tek seferde hepsi çıktı. Bu niye çıktı biliyor musunuz? Sınavda şöyle bir düşünceye kapıldım. Ya dedim acaba tekrar mı çözüyorum denemeleri? Çünkü arkadaşlar 2010 senesinden sanırım, hatta 2008'de vardı. 2008'den beri ben 2020'ye kadar yapılmış tüm ALES'leri çıkarttım. Burada gelen sorulara baktım. Soru tarzları benzer olan soruları da çok fazla çözüp zaman kaybetmedim. Size de önerim o. Çıkmış soruları mutlaka iyi analiz edin. Eğer atıyorum 30 ve 40 soru bandında şekil mantığı gelir. Bu şekil mantığında sürekli sürtüşme yaşıyorsanız kendinizde orayı büyük bir halkaya alın. İşte orada sizin arızanız var. Yapmanız gereken şey 30 ve 40 soru bandında gelen şekil mantığı, işte nedir? Örüntü mantığı. Bu sorulara yönelik çalışmanız. O yüzden bu eksik olduğunuz soruları, soru tarzlarını keşfetmek istiyorsanız kendinizde yapacağınız şey ilk etapta bence 1-2 tane arka arkaya deneme çözmek olsun. Eğer o iki denemede de atıyorum üslü sayıların 3 sorusu vardı, 3'ü de boşsa sizde veya 3 sorun var, biri doğru ikisi yanlışsa anlayın ki arkadaşlar üslü sayınızda bir eksik var. Ya da nedir? Problem sorusunda işte problem konusunda bir eksiğiniz var. Ha, nasıl bir eksik? Denklemi kuramıyorsunuz. Demek ki arkadaşlar denklem kurmanızda bir eksik var. Burada da yapacağınız en güzel şey şudur. Eğer önünüzde zaman varsa ki ben bu videoyu bugün ayın kaçı söyleyeyim hemen size. Ayın 14 Eylül bugün. Bugün akşam yüklersem bugünden sonra bayağı bir zamanınız olacak diğer ALES'e, ALES 2'ye girmek için. O zamana kadar piyasada fazlasıyla çözümlü ALES soru bankası var. Benim ilk ALES'le tanışmam da 2016 yılındaydı. Üniversite sınavıma hazırlanırken ALES soru bankası da çözmüştüm. Cenk hocama da selamlar buradan. Çözümlü olan ALES soru bankalarını kullanmanızı tavsiye ediyorum. Her konudan iki tane testleri olur. İşte üslü sayı 1, üslü sayı 2 diye arka sayfasında bir güzel çözümleri olur. Kitaplar bu kalınlıktadır genel olarak. Türkçesi de içindedir. Eğer sıfırsanız, eğer temeliniz azsa ya da uzun süre matematikle böyle bir ilginiz, alakanız olmadıysa, mesela bir edebiyat bölümü öğrencisiyseniz, benim vardı Aslı diye bir arkadaşım vardı, onunla sınav günü denk geldik, çok da mutlu olmuştum. Edebiyatçıydı kendisi, Türk Dili Edebiyatı bölümü mezunu o da, ona da buradan selamlar. <laughs> İki selam yaptık.
Mesela uzun süre matematikle ilgisi olmamış. Olmasın da zaten arkadaşlar, kız edebiyatçı yani ne yapacak matematikle? Dediğim gibi bu 4 sene işte ayrı kalmış. O 4 senesini kapatmak için bir çözümlü soru bankası ihtiyacını giderir. Bu yaptığınız denemeler sonucunda hani çıkmış denemeler için de yapabilirsiniz ya da çıkmış denemeleri harcamak istemiyorsanız gidip bir tane hemen kitap evinden ALES denemesi alın. 2 tane 3 tane arka arkaya çözün. Hiç önemli değil. Baktınız çok majör böyle boşluklar var. Mesela geometrisinde çok sıkıntı yaşıyorsun. Nerede? Üçgende, açıda. Ha. Bu konu başlıklarını kağıda yazıp YouTube'dan herhangi bir kanaldan izleyin. Hiç önemli değil. Zaten arkadaşlar anlatılan kanal hangi kanal olursa olsun 3-4 tane pratik soru üzerine, 3-4 tane işte soru çözümü videosu üzerine artık siz konuyu az buz anlayacaksınız. Dediğim gibi ALES'in çok bir beklentisi yoktur. ALES süreyle biraz orantılı götürmenizi ister. Yapacağınız şey az böyle bakın ucundan bilmeniz. Şunu şurada itiraf edeyim, hani geometriyle çok uzun süredir geometride ne ders anlatıyorum, ne sorusunu çözüyorum. Ve hani boşluk olduğuna dair çok kuvvetli bir his vardı içimde geometrinin. Hani dedim hata yapabilirim, yanlış çıkarsa kesin geometriden çıkacak falan. Geometri sorularının hepsi inanın doğru analitiği sorusu da yoktu bakın. 6-7 soru vardı son işte kısımda geometri sorusu. Yani inanın 2 dakikamı aldı ya da almadı arkadaşlar. Hani neden oldu? Son birkaç gün böyle dedim hani ne gelebilir? Üçgende hangi özellikler vardı? Kendi hazırladığım notlar vardı önceden, işte eski öğrencilik notlarım. Sadece onları gözden geçirdim. Hani size de burada bunu tavsiye ediyorum. Çözümlü soru bankasında çözdüğünüz ya da çözemediğiniz, üzerinde durduğunuz soruları mutlaka bir yerde kırpın, bir kenarda saklayın. Ve herhangi bir konuda işte herhangi bir konu değil pardon, takıldığınız konuda 2 tane 3 tane video izleyip 1-2 tane de soru çözümü izlerseniz, hani 3 video toplam hadi 1 saat olsun arkadaşlar. 3 tane de soru çözümü 1 saat. Hani bir konu 2 saatte biter. Tabii problem için bunu söylemiyorum. Ama bunun sonrasında çözümlü soru bankasıyla bunu desteklerseniz, ki ben o 600 sayfa 630 sayfaydı. Hani aklınıza ilk ne geliyorsa arkadaşlar ALES çözümlü soru bankası deyince o kitapta, hani isim veremeyeceğim burada. Çünkü reklam sıkıntısı oluyor. İsim kullanmam yasak şu anda. Dediğim gibi hani 630 sayfa civarında bir şeydi. Benim 3 haftamı aldı. Tamamını bitirmek yani hiç zor değil. O yüzden alın, kapanın eve. Zaten evdesinizdir umarım bu süreçte. Bitirin. Basittir. Geriye kalan şey çıkmış sorular üzerinden sizin pratik yapmanıza kalıyor. Hani rahatlıkla alınabilecek bir puan. Dediğim gibi ben tabii ki biraz matematik tembelimin olması ve bu işin içinde olduğumun avantajıyla girdim. Ama burada sayısalcı arkadaşlara şunu söyleyeceğim. Ne olur matematik değil Türkçe çalışın arkadaşlar. Çünkü çok üzüyor Türkçesi. Hani açık söyleyeyim, benim 2 basamaklı yanlışım vardı, söylemeyeceğim. Çok 11 falan da hadi söyleyeyim, o kadar dedim de 2 basamaklı deyince 19 da olabilir, 20 de olabilir, çok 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 da olabilir. Onu dediğim için söyleyeyim, 11 civarı yanlışım vardı. Çok geriye attı. Yani Türkçe çok önemli o yüzden. Türkçesinin çok üzerinde durulacak bir şey yok ama çok pratik yapın. Bunu söylemek istiyorum sadece.
Diyeceklerim bu kadar. Hani kısacası alınmayacak bir şey değil. Bir daha söyleyeceğim. ALES matematiği asla yormaz. ALES matematiği üzmez arkadaşlar. ALES matematiği şaşırtmaz. Hani dediğim gibi 2008'den beri olan tüm sınavlara baktım ve 2016 yılından beridir de ben matematikte özel dersi veriyorum. Sınavlarına da bakıyorum. Hani ALES öğrencilerim de olmuştu. Benden büyük de hepsi de genel olarak. O yüzden bu işin bu şekilde gittiğini gördüm. Kendim de iyi kötü bir not aldım. Sizin de alabileceğinizi düşünüyorum. Yine farklı sorularınız varsa aynı şekilde kanalımızda bir ALES oynatma listesi var. Tunç Kurt Matematik kanalından oynatma listeleri kısmından ALES oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Orada biz çıkmış soruları da çözmüştük. Fakat yine telif hakları sebebiyle onlar kaldırıldı. Ama gerekli bazı konuların konu anlatımları kanalımızda mevcut. Yine zaman içerisinde, dönem içerisinde ALES ile ilgili çalışmalar yapmaya devam edeceğiz. Kanalda takip etmeyi unutmayın. Evet, daha fazla başınızı ağrıtmayayım. Kolay alınıyor arkadaşlar. Merak etmeyin. ALES kolay bir sınav. Halledersiniz. Herkese başarılar.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.